Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün meslektaşlarımı yakaladım. Niye yakaladım? Çünkü onlar tus derecesi oldular tekrardan. Sıcağı sıcağına yakalamışken hastane içerisinde hemen sıcağı sıcağına video çekeceğiz. Kendilerini hemen kısaca tanıtayım. Doktor Furkan ve Doktor Melih var yanımda. İkisi de Cerrahpaşa Plastik Cerrahi'den meslektaşlarım. Birinci yıllarının içerisindeler ve uzmanlık eğitimi alıyorlar. Zaten dereceyle gelmişlerdi ancak çok ilginç bir hikayeleri oldu. Hiç bu süreçte ders çalışmadan tekrar öyle yoldan geçerken bir TUS'a giriyorlar ve ilginç sonuçlar alıyorlar. Ben de bu ilginç sonucu sizlerle paylaşmak istedim. Tecrübelerinde mutlaka faydalanmak lazım. Bu ilginç hikayeyi duymak lazım ve TUS'u ne kadar gözümüzde büyüttüğümüzü görmek lazım diye düşünüyorum. TUS'u çok yüksek bir yere koyup gözümüzde büyütüyoruz. Özgüvenimiz düşük oluyor vesaire vesaire. Halbuki TUS aslında ne kadar da basite indirgenecek bir sınav. Bunu bize gösteren bu iki meslektaşımı hemen yakalayıp kameraların önüne koydum. Evet, şimdi sözü kendilerine vereceğim, bir kendilerini tanısınlar. Evet, Doktor Furkan Bey, söz sende.
Merhaba, ismim Doktor Furkan Taner Okur. Eylül TUS'uyla... <clears throat> Bir dakika, tekrar başlamam lazım.
<laughs> Yok yok, kafana göre konuşsan, onları kırparız sen.
Abi çok, çok zor bir şey bu ya. Merhaba, ismim Doktor Furkan Taner Okur. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Plastik Cerrahi'de ilk senem. Buraya Eylül TUS'uyla iki bin yirmi iki yılında hem klinikte hem temelde Türkiye on birincisi olarak geldim. Mart ayında da, yani geçtiğimiz hafta sonuçlar açıklanan Mart ayı TUS'unda da Türkiye temel bilimlerinde on üçüncü, klinik bilimlerinde de yirmi üçüncü oldum.
Burada araya giriyorum. En sonki Mart TUS'unda bu altı aylık dönemde hiç ders çalışmadan, yani asistanlığa başlıyor. Çok sert bir asistanlık, işte kıdemliler, hocalar, nöbetler, yoğun işler ve fiziksel olarak yorgunluk var. Hiç TUS çalışmıyor ancak tekrar yoldan geçerken bir TUS'a gireyim bari diyor ve on üçüncü oluyor. Bu çok absürt bir şey. Bu biraz da şunu gösteriyor bize. Demek ki TUS'un olayını, mantık mekanizmasını çözünce aşırı bilgili olmasak da çok güzel sonuçlar alabiliriz. Tabii burada Furkan'ın geçmişi de çok önemli. Geçmişte derece yapması, TUS'u çözmüş olması, tıp fakültesi geçmişi, bunlar da çok önemli ama yine de her ne kadar bunlar sağlam olsa da altı ay TUS çalışmayıp on üçüncü olmak gerçekten absürt bir şey. Hangi okuldan mezundun Furkan tıp fakültesinde?
Sağlık Bilimleri Üniversitesi.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde. En hani merkezi işte Çapa, Cerrahpaşa, Hacettepe gibi bir okulda değil. Furkan bu konuda mükemmel bir örnek oldu. Evet Melih'ciğim, biraz da sen anlat kendini.
Merhaba, ismim Melih Süreyya Sağır. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İngilizce bölümünden iki bin yirmi iki mezunuyum. iki bin yirmi iki Eylül TUS sınavında temel bilimlerde Türkiye onuncusu, klinik bilimlerde Türkiye on beşincisi olarak Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Plastik Cerrahi bölümüne başladım. Yaklaşık dört ay oldu, dört aydır bir cerrahi deneyimim var. Geçtiğimiz Mart TUS'unda temel bilimlerde yüz yetmiş dokuz, klinik bilimlerde tam hatırlayamadım ama iki yüz otuz beşti sanırım. iki yüz otuz beşinci oldum.
Melih de aynı şekilde ilk TUS'unda çok iyi bir derece yapıyor. onuncu demiştim değil mi?
Evet, evet abi.
onuncu oluyor. Mükemmel bir performans gösteriyor. Yine ikinci TUS'ta öyle, o da keyfi, yine yoldan geçerken mantıken TUS'a giriyor. yüz yetmiş dokuz değil mi?
Evet.
yüz yetmiş dokuzuncu oluyor. Evet Melih, hiç iyi çalışmamışsın. Yani olmadı.
Evet. Unutmuşuz.
Yakışmadı hiç.
Yani kendi TUS'umdan çıkınca unutmaya başladım.
Yani size, e, yanlışlıkla Melih'i bu videoyu yanlışlıkla aldık. Melih sen <laughs> görüşürüz kardeşim. <laughs> Yok yok.
Melih'inki de mükemmel bir başarı tabii. Yani dediğim gibi ben de TUS'a hakim olduğum için bu olayların ne kadar takdir edilmesi gereken zor şeyler olduğunu kendileri her ne kadar bunu basit görse de farkındayım. Çünkü bir biyokimya, bir farmakoloji, bir anatomi gibi bir dakika sonra unutulabilecek dersleri, bilgileri hatırlayıp hatırlanmasa bile tahminen cevaplamak ve bu sonuçları elde etmek mükemmel. Peki Furkan'cığım sana gelelim. Yani TUS'la ilgili ne düşünüyorsun? Nasıl bir sınav? İnsanlar çok mu gözünde büyütüyor? Bir genel bir yorumlar mısın?
TUS bence çok abartılan bir sınav. Ee, öncelikle öyle giriş yapabilirim. Yani temel olarak zaten bir kimin daha iyi doktor olup olmadığını gösteren bir sınav değil. Zekayı gösteren zaten bir sınav değil. Ama kesinlikle.
Zeka gösteren bir sınav değil. Orta zekalı bir insan çok çalışarak müthiş başarılar elde edebilir.
Aynen.
Ben de buna katılıyorum.
Yani iyi bir düzende çalıştığınız takdirde çok rahatlıkla başarabileceğiniz bir sınav. E, önemli olan e, belli bir çalışma metodunu benimsemek, e, zayıf ve güçlü taraflarınızı bilmek ve uygun bir planlamayla bu planı uygun şekilde yürüterek e, sınav sürecine mental olarak hazırlanmak. Asıl mottosu bu bence.
Evet. Bu arada senin puanın kesilmesi daha iyi olacaktı değil mi? Puanın kesilmiş hali mi onun üçüncüsü?
Puan kesilme durumunu bilmiyorum abi ya.
Hmm, ya bu Melih şu an e, asistan ya doktorluk uzmanlık eğitimi alırken sınava girdi. Bir yerde asistanlık yaparken girdi. Onu bir bakmak lazım. Eğer puanı kesilip de on üçüncü olduysa TUS birincisi dahi olma ihtimali var. Furkan'cığım niye sen böyle insan mısın sen kardeşim? <laughs> Furkan'ı sizin için boğuyorum arkadaşlar. Sen şimdi şey miyiz? Aklımıza dalga mı geçiyorsun? Ben TUS çalışmadan birinci de olurum, on üçüncü de olurum. Bunu mu demek istiyorsun?
Yok estağfurullah abi yani, e, yani
Yani siz çok çalış, ben zekiyim, hallederim mi diyorsun yani?
hayatınızın belli bir döneminde bir e, disiplinli bir şekilde çalıştıktan sonra en azından ana şablonunu çözebiliyorsunuz. Yani ana şablonunu oluşturup onun üzerinden sınavları çözebiliyorsunuz. Çok zor değil. Yani önemli olan sınavın metodunu bulmak, sınavı nasıl çözeceğinizi, sınav öncesi dönemini nasıl yöneteceğinizi çözebilmek.
Hı hı.
Yani onu çözdüğünüz takdirde, anladığınız takdirde rahatlıkla başarıya ulaşabilirsiniz.
Peki kabaca bir anlatabilir misin? beş altıda TUS döneminde nasıl bir çalışma tarzın vardı? Böyle bir aşırı ayrıntıya girmeden ama çok da genellemeden güzelce bir hızlıca bir anlatabilir misin?
Öncelikle TUS çalışma dönemine beşinci sınıfın ortalarında başladım.
Aslında geç başlamış bence bu arada.
Eylül TUS sınavına kadar da bu çalışma düzenine devam ettim. Çalışma düzeninde çok spesifik bir çalışma metodum yoktu ama ilk önce konularımı tekrar ediyordum. Yani nasıl söylenir? Yani sonrasında sordum.
Konuyu tekrar ediyordun, sonra konu sorularını mı çözüyordun? TUS sorularını.
Aynen, yani şöyle başladım aslında. Konuyu çözdü, yani bir konu tekrarı yaptım. Sonrasında ikinci konu tekrarlarından sonra soru çözmeye başladım.
Hmm, biraz daha geç başladın soru çözümü.
Aynen.
İlginç mesela.
Üçüncü ve üçüncü ve dördüncü konu tekrarlarından sonra da geçmiş TUS sorularını çözmeye başladım. Sınava da
Hmm, Sen TUS sorularını üç dört tekrardan sonra başladın.
aynen son bir birkaç ay kala, yani bir ya da iki ay kala da sadece soru çözdüm. Hem başka dershanelerin sorularını. Bu arada ben TUSEM konu tekrarı yapmadım.
Konu tekrar yapmadın mı?
Sadece böyle aynen.
Son bir iki ay. Temel de mi yapmadın?
Temel de yapmadım. Ya zaten bir ders Abi zaten yani bir çok sayıda tekrar yapmış olduk.
E nasıl aklında kaldı?
Aynı zamanda da sorularını çözüyorduk ve aynı zamanda bir kurs dönemi oluyordu.
Son bir ay temel tekrar yapmadın.
İsmini unuttum şu anda. Kurslara katılarak bir TUS kampına, aynen.
TUS kampı.
TUS kampına katılarak bir şekilde
Evet. Mesela arkadaşlar burada Furkan anlatırken çok ilginç şeyler de var aslında. Mesela birçoğumuz, mesela ben de öyle beşin başında başladık TUS çalışmaya veya dördün yazında başlayanlar var. Bana soruluyor hani biz geç mi kaldık, beşin ortasındayız, sonundayız. Mesela Furkan beşin ortasında başlamış. Demek ki beşin ortasında da beşin sonunda da çok güzel dereceler elde edilebilir. Furkan TUS soruları çözmeye geç başlamış. Bence burada ben bunu önermiyorum ama tabii demek ki kişiye göre değişebiliyor. Ben direkt konumu okur okumaz o konunun sorularını çözmeye başlamıştım. Furkan böyle yapmamış. Biraz daha üç dört tekrara geldikten sonra yapmış. Burada yani TUS'ta net bir çalışma tarzında olmadığını görüyoruz. Ancak dediğim gibi erken TUS sorularıyla karşılaşmak, başlamak mantıklı diye düşünüyorum. Ve Furkan son bir ay temel tekrarı dahi yapmamış. Son bir ay soru çözmüş. Bu da çok ilginç. Bunu Furkan da başarılı olmuş ama bunu ben yine de önermiyorum. Son bir ay temel tekrarı mutlaka yapmak lazım diye düşünüyorum. Ama istisnalar var tabii ki. Görüyorsunuz Furkan mesela mükemmel başarı elde etmiş. Ama temel çok nankördür. Bakmadığında hemen unutursun. O yüzden son bir ay bakmanızı tavsiye ederim. Peki sınav sabahı, sınavdan bir gün önceyi nasıl yönettin? Sınavdan bir gün önce heyecanlıydın. Ne yaptın?
tabii ki yani.
Mesela böyle her şeye bakmaya mı çalıştın yoksa
Hayır. Yani kesinlikle dersle alakalı da, ya TUS'la alakalı herhangi bir şeye bakmadım. Soruda çözmedim, konuya da bakmadım. O gün genelde dışarı, yani o gün yani Eylül TUS'undan önceki gün dışarı çıkıp yürüyüş yapmıştım.
çıktın, yürüyüş yaptın, voleybol oynadın.
Aynen. Yani spor yapmadım ama
<laughs> Biz onu şey lise sınavında yapıyorduk. TUS'ta geçerli mi o? Ben TUS'ta hayvan gibi çalıştım son bir gün.
abi
Sabah başladım sekizde kahvaltı yaptım, kahvemi içtim. İşte bütün TUS kartları önümde maviye boyadım, yıldızladığım yerlere şöyle bir hızlıca çevirdim. Yani ben bu konuda da Furkan'dan çok farklı düşünüyorum.
abi hiç konulara bakmadım ya.
Bu arada Furkan'la biz hiç ortak noktamız yok. <laughs> Ama ikimiz de derece yapabiliyoruz. Demek ki bu çok kişisel bir şey ama yine de dediğim gibi ya ben biraz daha genele bu konuda söylemek istiyorum. İstisnalar olabilir. Son gün kesinlikle böyle her şeyin üzerinden yavaş yavaş geçmek taraftarıyım ben. Yani sınav sabahı dahi ben uyandığımda farmakolojide monoklonal antikorlar biliyorsun çok unutulur. Onu okuyordum böyle farmakolojide. İlla ki iki üç soru oradan oluyordu çünkü. O şekilde yapıyordum. Evet Melih, biraz da sana gelelim. Sen genel olarak nasıl çalıştın? beş altıda bir özetler misin? Biraz anlatır mısın?
Abi şöyle, ben de TUS'la ilgili yani e, belli bir çalışma şablonunun, TUS böyle kazanılır denilebilecek belli bir çalışma şablonunun olmadığını düşünen insanlar.
Hı hı. Evet.
Ben beşinci sınıfta başladım. Ben TUS'la alakalı herkesin kendi çalışma stilini keşfetmesi ve ona göre o şekilde çalışmasını şekillendirmesi taraftarıyım. Ee, evet, tabii ki.
Katılıyorum ama belli başlı doğru şeyler de var ama yine genellenebilecek gibi.
Ee, tabii ki.
Hı hı.
Ben de yani yavaş çalışan bir insandım.
Ne zaman başladın? Beşin başında mı?
Ben beşte başladım, evet.
Beşin başında başladın.
beşin başında başladım.
Konuları okuyordun, dershaneye gidiyordun. Her konu sonunda soru çözüyor muydun yoksa geçiyor muydun diğer derse?
Şöyle, ben genel itibariyle yavaş çalışan bir insan olduğum için yani ben tekrar sayım da mesela hani üç dört tekrar falan atmıştım, öyle girmiştim sınava.
Aynen, ben de öyleyim. üç dört tekrar.
Evet. Ya o şey aynen.
üç dört tekrar onuncu mu oldun? Yalan, inanmıyoruz.
Ee... <laughs>
<laughs> Aklımıza dalga geçme. Ben sekiz dokuz tane attım.
Abi şöyle e, ya Bazı insanlar evet hızlı okuyor, bazıları yavaş okuyor. Ee, yani genel kanıda evet aynen ben sağlam tekrar ediyordum.
Ama sen bir tekrarın sağlam bir tekrar demek ki. Yani böyle kitabın her yerini öğrenerek tekrar ediyordun muhtemelen.
Tabii tabii. Ben her yerini okuyordum.
Ben de ilk tekrarda öyle yapıyordum.
Ee, ve hani benim bir tekrarım da şöyleydi yani hani az tekrar ediyordum ama az okumuyordum. Bir sayfayı hani belki bir tabloyu bir sayfa bir tabloyu mesela beş altı kere tekrar ettiğim oluyordu yani.
Böyle sayfayı yalayıp yutuyordun sen. Hı hı.
Öyle bir çalışma sistemi vardı. Hızlı geçip daha az aklımda kalacağını düşünüyordum. Yani fakültede de sınavlara böyle çalışıyordum aslında.
Yani sen ders dinliyordun, konunu okuyordun, sorularında
Sorular şöyle, ben de sorularda geciktim. Ben e, aslında bence erken çözmek lazım abi dediğin gibi.
geciktin. Hmm.
Ben tekrarım yavaş olduğu için altıncı sınıfa geçtiğimizde, intern olduğumuzda daha tam bir tekrarımı bitirmemiştim ve e, dolayısıyla TUS sorularına geçmemiştim.
O zaman mı başladın?
TUS sorularına altıncı sınıfta başladım.
Bakın arkadaşlar, çok pardon bölüyorum Melik'ciğim. Kritik bir şey söyledi. altıya geçtiğimde daha bir tekrarım tam bitirmemiştim dedi ve TUS sorularına başlamamıştım değil mi?
Aynen.
Bakın bu sizin için mükemmel bir umut örneği. Neden? Ne diyoruz? İşte beşte bir tekrar, zamanınız kalırsa temelden işte farma anatomi şunlar iki üç tekrar TUS sorularını bitirin diyoruz. Adam daha bir tekrar bitirememiş, altının başında TUS sorularına başlamamış. Ama TUS onuncusu olmuş yani. Yani demek ki ben şunu yapamadım olmaz gibi bir klasik bir düşünce yok. Yani nelerden ne ortaya çıkıyor, ne durumlardan geç kalmışım diye bir şey yok. Tabii ki sen TUS'a bir ay kalmış daha hiç başlamamışsın. Orada tabii ki umut var mı orada? Umut yok. Orada perişan olur ama TUS'a altı ay var, beş ay var, bir yıl var. Buralarda mükemmel başarılı ortaya çıkabilir. İnternette ne yaptın? Mesela zor stajlarında soru ağırlıklı mı çalıştın?
İnternlükte daha çok evet. Bir kere okuduğum için artık bir süre sonra tam tekrarımı bitirdikten sonra diğerleri daha kolay oldu.
Daha kolay oldu. Deneme çözüyor muydun?
Özellikle sonra ben denemeye sadece dershanenin denemelerine gidiyordum. S- soru kitaplarını çözüyordum. Ee, deneme yerine aynen.
Soru kitapları çözüyordun. Aha.
Son altı ayda özellikle soruya ağırlık verdim. Ben bir de şöyleydi. Temel çalışmayı ben seviyordum. Ee, cidden bir de hoşuma gidiyordu.
Seviyordum. Ben de çok, çünkü karşılığı fazla oluyor değil mi?
Evet.
Bir, bir biyokimya bir bitiriyorsun, tak netlerin fırlıyor direkt.
Aynen.
yirmi net artıyor.
Evet, aynen. Aynen abi.
Farmayı bir bitiriyorsun, yirmi net artıyor, dahiliyeye yansıyor falan.
Temel konular hem daha çok ilgimi çekiyordu, bir de klinikte bir de dediğiniz gibi abi. Yani okuduğun zaman bir sürü bilgi var, onu soruda kullanmak pek mümkün olmuyor. Soru çözmek daha mantıklı klinik bilimlerde.
Kesinlikle. Aha.
Okuduğunu da soruda kullanmak için.
Peki günde, sözünü kesiyorum yine. Günde boş bir gününde kaç saat çalışıyordun ortalama? Kronometre tutuyor muydun?
Tutuyordum evet.
Kronometre tutuyor muydun Furkan?
Ben tutmuyordum abi.
Tutmuyordun. Furkan yine nasıl sen derece yaptın kardeşim? Ve cevapları mı aldın söyle. <laughs> Yok yok şaka. Kronometre tutuyordun. Kaç saat çalışıyordun boş bir gününde?
Ee, ya şöyle dönem dönem değişiyordu ama ortalama altı sekiz arasıdır, sekizdir.
Evet.
Yani işte kendimi zorladım, rekor denediğim birkaç gün oldu. İşte bir iki gün on saat falan çalışmıştım kronometreyle. Öyle, onun haricinde altı yedi sekiz civarı.
Bu arada kronometreyle on saati görmek çok zor bir şey arkadaşlar.
Evet.
Bakın ben Ben benim mottom kronometreyle boş günde sekiz saati geçmekti ama ve sekiz saati geçerken de lay lay lom bir şekilde geçmiyordum.
O Çok zor.
Bayağı bir disiplinli bir şekilde geçebiliyordum yani. Bunu yapmak kolay değil. Kronometresiz arkadaşlar gidiyor sabah sekizde kütüphane, akşam mesela sekizde çıkıyor. on iki saat çalıştım diyor. Halbuki kronometre tutsa altı yedi saat o.
Evet.
Kendimizi kandırmamak için kronometre tutmak lazım. Siz Furkan'a uymayın arkadaşlar. Derece yaptı diye artist artist konuşuyor burada. Yok tus boş sınav, yok ben zekiyim falan. Yok yok. <laughs> Ee,
Ben de zaten bir süre kronometre tutmuyordum.
aha.
Aynı şekilde ben de kaç saat çalıştım, ne kadar çalıştığımı görmek için kronometre tutmaya başladım ve cidden motive de ediyor.
Aha. Tutuyordum.
Yani ben kendim motive ettiğini gördüm, ondan sonra da hep tuttum zaten.
Aha. Furkan sen kaç saat çalışıyordun boş günde tahmini?
Abi şöyle hafta içi üç ya da dört saat, üç dört saat arasında.
Boş günün.
Hafta sonlarında da yedi sekiz saat.
Ha ha. Ha. Anladım. Boş günde yedi sekiz, hafta içinde üç dört saat. Ben de mesela boş günde sekiz, hafta içinde dolu günde yani mesainin beşte bittiği zamanlarda, okul öyle genelde öyleydi. dört saat falan çalışıyordum. E gördüğünüz gibi arkadaşlar ben günde on iki saat on beş saat çalışıyorum diyenlere inanmayın. Bunlardan zaten bir şey de olmaz yani. Olur mu? Olur aslında da. Yani böyle diyenler sizin moralinizi bozar arkadaşlar. Bun-, bunlar çünkü doğru değil, uygulanabilir değil. Bakın üç tus derecesi, üçü de boş günümde sekiz saat ortalama çalışıyordum diyor. Dolu günde dört saat çalışıyordum diyor ve üçü de derece yapabilmiş. Demek ki bunlar yeterli. Bütün gün on beş saat çalış-, çalışmak sürdürülebilir değil ve sizin sürecinizi kırar. Yani istikrarınızı bozar. Zaten yapamazsınız. Bunu yapabilen insan bilmiyorum. Psikopat yani.
Evet.
Yapılamaz mı? Evet. Sınavdan bir gün önce nasıl yönettin? Sınav son bir ay nasıl çalıştın? Temel klinik çalıştın mı? Sorumu çözdün.
Şöyle abi, son bir ay dediğim gibi tekrarlarım tam yetişmedi aslında. Temelden yapabildiğim kadar yaptım ama işte anatomi tekrarım hiç kal yapmamıştım mesela son bir ay. İşte son bir gün sadece kas, kemik, eklem baktım vesaire. Yani böyle çok küçük stajlar tekrarı vesaire hiç yapamamıştım onu. Bazı böyle kalan derslerim oldu. Anatomi, işte küçük stajlar vesaire gibi.
Mesela onuncu olmasına rağmen tekrarlarım yetişmemişti. Kendimi eksik hissediyorum diyor. Demek ki bu derecelerde de bu hissiyat var.
Tabii. Tabii. Yani tabii o eksik hissetme.
tus birincisinde dahi kendini eksik hissetme, yetişmedi duygusu.
Tabii tabii. Öncelikle.
Bunu herkes yaşıyor. Çünkü hiçbir zaman doygunluğa ulaşamayız.
Evet.
Yani bilgi doygunluğuna ulaşamayız.
Evet.
Her zaman eksik de hissederiz. Anatomi baktın, temel baktın son günlerde.
Ee, aynen. Son bir ay daha çok işte temel bilimlerden okudum. Klinik bilimlerden de kitaplar çok kalın olduğu için yetişmeyeceğini anladım. Sorular üzerinden tekrar ettim.
Soru tek, sorularda tek, yıldızladığın sorulara baktın.
Aynen. Aynen. Sorular üzerinden tekrar ettim. Onun da faydasını gördüm.
Sınava bir gün kala ne yaptın?
Ee, sınava bir gün kala ben yok ben işte dediğim gibi anatomi tekrarım hiç işte beş altı ay önce bir anatomi tekrarı yapmıştım.
Sen de mi yürüdün? Dağ bayır.
Yani öyle benim yavaş olduğu için tekrarlarım hep e, bir tekrarım üç ay önce, bir tekrarım dört ay önce.
Evet, o seninkisi bayağı ilginçmiş. Mesela beş.
E, o şekilde. Hatta ben bu çalışma düzenimle alakalı Mart TUS'undan sonra dershanede bir hocamızın yanına gittim. Ve aynen şöyle dedim. Hani hocam sizin yapmayın dediğiniz ne varsa ben hepsini yaptım. E, netlerim böyle böyle Mart, bizim iki bin yirmi iki Mart TUS'unda böyle bir sonuç aldım. İşte ne önerirsiniz bana? E, kendi bir psikolojik şeye girdim yani hani orada derece yapınca Eylül'de benden bir bek- kendimden bir beklentim oldu. Devam edebilecek miyim diye, çalışma düzenimi değiştirsem mi diye. O da sordu ve dedi ki hani normalde benim gibi hani kitabın her yerini okuyarak yavaşça çalışmayı kendisi Biz önermiyoruz ama e, bu e, bu şeylerde de genelde bazı insanlar çok ayrıntıya giriyor.
Ya geçsin o işleri ya.
Sen öyle yapmamışsın ve devam et dedi. Ben de aynı şekilde içim rahatladı, devam ettim. Öyle sınavdan önce çok heyecanlıydım.
Sınavdan bir gün önce çalıştın derse. Sınav sabahı uyandın. Bir şeye baktın mı herhangi bir şeye sonunda?
Yok, bakmadım.
Bakmadın. Tamam. Sınava gittin. Sınavda heyecanlıydın. Birkaç soru çözünce birkaç soru çözünce o heyecanın geçti.
Sınavda çok çok heyecanlıydım. Evet. Aynen. Tam olarak öyle oldu.
Çalıştıklarını karşında görünce, aa bu çıkar dediğim şey karşında çıkınca heyecanın geçti.
Soruyla aldım yani. Evet. Evet.
Gittikçe tak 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 bir şekilde çözdün.
Evet.
Zaten çalışana mükemmel keyifli geçen bir sınav değil mi Furkan?
Aynen.
Yani sen sınav sabahı sen de bir şeye bakmadın muhtemelen. Sınav yerine gittin, oldukça heyecanlıydın.
Aynen.
Girdin, sen ne yaptın? Sonra soruları çözünce nasıl geçti?
Soruları zaten ilk başta bir zorlanıyorsunuz, heyecanlanıyorsunuz. Mesela anat-, aynen, anatomi sorularını anatomiden başladığımda bayağı bir heyecanlanmıştım.
Heyecanlan bir sorulanıyorsun. Ve anatomiden başlıyoruz.
Yani ilk soruları yapamamıştım.
Heyecanlanmış.
Boş bıraktığım bayağı bir soru vardı sayısını hatırlamamakla beraber.
Hı hı.
Ama sonrasında özellikle fizyoloji ve biyokimya ile beraber bayağı hızlandım.
Hı hı.
E, çünkü soru çözmeye başladıkça çok daha rahat geçtiğini anladım. Sonrasında bütün sınav bitince yüz yirmi soruyu tamamladıktan sonra geriye döndüğümde aslında anatomi sorularının dahi kolay olduğunu fark ettim.
Hı hı.
İşaretledim ve geçtim yani. Öyle.
Çözme taktiğinizde mesela bir sorudan emin değilseniz illa işaretliyor muydunuz yoksa hemen boş bırakıp geçiyor muydunuz?
Değişiyordu aslında bakarsanız. Bazen işaretleyip geçiyordum. Bazılarını boş bırakıp e, sorunun işte soru sayısını işaretleyip geçiyordum yani.
Hmm. Anladım. Ben e, yani emin olamayınca direkt ikinci defa düşünmeyip hemen boş bırakıp geçiyorum. Çünkü diğer soruları çözerken bir yandan arka planda aslında onun e, düşünüldüğünü, yani onun yani e, çözüldüğünü ve tekrar döndüğümde çok daha rahat cevapladığımı defalarca kere fark etmiştim. Bu taktiği uygulamaya başladığımda, yani emin olmadığımda hemen boş bırakıp geçip bitince döndüğümde netlerim yani belirgin olarak beş on tane daha artmıştı. Sen nasıl yapıyordun böyle?
Ben de abi aynen senin gibi yaptım.
Hemen.
İki TUS'ta da yani girdim bu Eylül'le bu Mart'la birlikte üç TUS oldu.
Hı hı.
Bütün TUS'larda ilk baktığımda yani o soruyu belki biliyorum ama ilk okuduğumda direkt bir şık işaretleyemediğim soruyu hemen geçtim.
Aynen.
Ee, öyle olunca mesela yirmi yirmi beş tane boşum oldu iki sınavda da. Yani temel ve klinikte yirmişer yirmi beşer.
Ama çok hızlı bitiyordu değil mi sınav?
Yani aynen bir saat içerisinde sınav bitti.
İnanılmaz bir zaman yönetimi oluyor bunda. Aynen.
Ve sonradan bu yirmi yirmi beş sorunun zaten on tanesini bildiğim halde o an böyle bir aklım hani biraz sınava tam konsantre olamamışım vesaire, ondan çözememişim.
İşaretlemediğini. Evet. Tutulma oluyor bazen.
Evet, öyle gitmiş. Ben de aynen öyle düşünüyorum. Yani arka planda o sorunun düşünüldüğünü ve belki sonraki dönüşte daha sakin bir şekilde sınavın bitmiş olma durumuyla birlikte onu hissedince çok daha kolay çözerim diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Katılıyorum. Ya ben temeli yani sınavda dört beş defa tekrar etmiştim yani. Orada da tekrar ettim. <laughs> Temel tekrarını yanlış anladım. Sınavda da tekrar ediyorum sürekli. <laughs> Yani e, o kadar hızlı çözüyorsun ki bilince. Temel çünkü direkt sana bilgiyi soruyor. Yorumlattırmıyor genelde. Yorumlattırdığı da oluyor ama yine de net bilgiyi sorduğu için tak yani soruyu okuyorsun, cevabı işaretlen bir iki saniye değil mi? Yani çok hızlı.
Evet, evet.
O yüzden temel çözmek çok keyifli olur bilen için.
yüz yirmi soruyu hemen kırk elli dakikada bitiriyorsun. yüz yirmi soru içinde yüz elli dakika falan veriyorlar galiba. iki buçuk saat gibi bir şey veriyorlar. Ve bilemediğin soruları da hızlıca boş bırakıp geçtiğin için inanılmaz boş zamanın kalıyor. O sorular üzerinde istediğin kadar düşünebiliyorsun. Sorularını tekrar edebiliyorsun. Yani zaman yönetimini de iyi yapmak artı beş on not getiriyor diye düşünüyorum. Sınavdan öğle arasında nasıl yönettiniz? Hafif bir yemek yediniz galiba öğle arasında. Sınav, ilk sınavdan çıktınız.
Aynen. Ben sadece çorba içmiştim.
Çorba içtin.
Ben yedim ya.
Yedin. Sen ne?
Hamburger falan yedim.
Burger yedin falan.
Ben, ben öğle arasında zaten özellikle Eylül'de TUS'un verdiği o biraz da yorulmuşluk ve bıkmışlık vardı bende.
Lahmacun yedin.
Direkt bir an önce klinik bilimlere gireyim ve sınav bitsin.
Ne? Hamburger mi yedin öğle arasında?
Aynen.
Hamburger.
Bitsin kafasındaydım.
Ya ben şu taraftardayım. Öğle arasında riske atmayın arkadaşlar. Ağır bir yemek yemeyin kesinlikle. Bu bir çorba da olabilir. Çorba da çok hafif kalabilir. <laughs> Ben yani ben de ne yemiştim? Ben de sağlıklı bir işte buğday ekmeği arasında böyle sağlıklı bir sandviç yapmıştım. Ondan yemiştim. Bu değişebilir. Güzel bir e, hafif hafif bir et veya tavuk da yenebilir. Ama karbonhidratı abartmayın. Ağırlık çöker, uykunuz gelir sınavda. E, kahve için mutlaka ama onu da abartmayın. Yani ben kafein alacağım diye o kadar çok kahve içip taşikardiye gir- girerseniz sınavda heyecanınızı da arttırır bu. Dozunda bir kahve içebilirsiniz. Sonrasında kliniğe giriyorsun. Zaten temel kadar stresli olmuyor klinik.
Aynen.
Bir yaşadığın için onu. Biraz daha keyifli geçiyor e, temele göre diye düşünüyorum.
Evet.
Nasıl geçiyor klinik? Yine aynı mantık.
Aynen, aynen. Çok
Başlıyorsun bir, bir heyecan biraz ama o kadar değil.
Aynen yani çok erken toparlıyorsunuz temele göre.
Çok erken.
Yani ben anatomide çok zorlandığım için de olabilir.
Evet.
Kliniğe, temelde biraz zorlanmıştım ama klinikte zaten ilk önce daireyle başlıyorsunuz.
Aha.
Çok kolay geçiyor yani. İlk birkaç sorudan sonra çok rahat alışıyorsunuz.
Evet. Temelde bütün o altı ayın, iki yılın yani şeyi var, beklentisi yani merakı var. Ben iki yıldır TUS çalışıyorum ve ne soracaklar? Onun merakı var ve heyecanı var. iki yıldır hayvan gibi çalışıyorum, emeklerimin karşılığını alabilecek miyim? Bu stresi bir daha yaşamak istemiyorum. TUS, bu TUS benim son TUS'um olabilecek mi kaygısı var. Klinikte de artık ben temel yaptım. Klinikte yaparım. Rahat oluyorsun genelde. Klinik senin için nasıl geçti? Yani nasıl başlıyor? Aynı.
Ya ben de aynı şekilde. Ama dediğim gibi sadece ben temel çözerken ve çalışırken çok daha keyif aldım. Yani klinikte şöyleydi benim. Soruların uzun olması vesaire.
Oku oku. Oku babam oku.
Hani oku oku, bit, oku, oku bitmiyor. Aynen abi.
Ama orada dedektiflik yaptığın için hani tahmin o da keyifli aslında.
Evet, evet o var. O, o keyifliydi evet.
Beyin, beynini kullanıyorsun ya, o da güzel.
Soru çözme kısmı zaten hani klinikte en sevdiğim kısımdı ama klinik okumayı mesela hiç sevmiyordum yani.
Evet. Evet. Klinik okumayı ben de sevmezdim.
Ee, çok, çok böyle uzun sürüyordu, zor yani hiç okuyorsun, kullanamıyorsun her yeri bilgi falan.
Yani.
O yüzden soru taraftarıyım yani ve o soruların cidden çözdüğüm soruların e, gerek şıkkının sınavda şık olarak karşıma geldiğini vesaire gördüm.
Aha.
E, direkt çok büyük faydası oluyor yani.
Kesinlikle. Peki sınavda bir sürü daha önceden çözdüğümüz sorular denk geldi. Buna şahit oldunuz. Aa ben bu soruyu daha önceden çözdüm.
Evet, evet.
Çok benzerini çözdüm. Aa bu çıkmış TUS sorusu. Yani çıkmış soruları çözmek veya çok soru çözmenin faydasını inanılmaz gördük değil mi?
Aynen.
Siz de gördünüz Melih Bey.
Ben Mart TUS'unda da zaten bence şuna kanaat getirdim. Geçmiş TUS sorularını şıklarıyla beraber güzel irdeleyen bir kişi minimum yüz yirmi net yapar.
Evet. Çok inanılmaz tekrar eden bir sınav ya.
Çok, evet.
İnanılmaz. En basit bilgi bile, hani bunu artık cılkı çıktı sormazlar dediğim bilgiyi bile soruyorlar.
Evet, aynen.
E, bu adamlar da yani artık hazırlayacak soru bulamıyorlar.
Aynen.
En son sınavda mesela Guillain-Barré'yi sormuşlardı yani tekrar.
Ee, evet ya Guillain-Barré yani artık yani bilmiyorum biraz özensiz mi acaba?
Evet.
Neyse çok eleştirmeyeyim de onlara girmeyelim şimdi. Peki TUS sınavı bitti. Sınavdan çıktınız. Ne hissettiniz? O an yani sen sınavdan ilk TUS yani burayı Cerrahpaşa'yı kazandığın sınavdan çıktın. Koridorda yürüyorsun. Nasıl bir hissiyat var?
Artık yani üzerimde bir yük kalkmış gibi hissettim tabii ki.
İnanılmaz rahatladın değil mi?
Aynen rahatladık yani.
Böyle şu göğüs toraks bölgen, kalbin oldu böyle burada bir ferahlık. Oh böyle bir Allah'ım ben artık özgür müyüm?
Sonunda kurtulduk.
Hani sanki kölelikten çıkmışsın gibi.
Evet.
İçin içine sığmıyor mutluluktan değil mi? Senin nasıldı Melih?
Kesinlikle ben de ben de öyle abi ya, özgürleşmiş gibi hissettim.
Evet. Sanki
Son ay zaten arkadaşlarım biliyordu benim yani ders şeyde kütüphanede çok bunalmış. Bir de şöyle hayatımız boyunca sürekli sınavlara girdiğimiz için ben artık hayatımda bir artık bir ÖSYM sınavına vesaire girmeyeceğim gibi bir şey oldu ve inanılmaz rahatlamıştım yani.
evet. Girmeyeceğim.
Sürekli hayatım sınavlarla geçmiş.
Evet biz doğru liseden üniversiteye geçerken girdik.
Evet.
Hatta ilkokulda bile girdik. S B S'ye değil mi?
Aynen abi. Aynen.
Sizin de S B S.
Biz de S B S.
İlkokulda, lisede yani öyle bir sınav sistemimiz var ki eğitim sistemimiz her yıl erken yaşta sınava başlatıyorlar.
Evet.
Stres, ha babam stres, ha babam çalış. Ne kadar doğru tartışılır. Onlara girmek istemiyorum şimdi. TUS artık benim son sınavımmış gibi hissetmiştim. Ben aynen senin gibi ve inanılmaz bir rahatlama. Böyle hatırlıyorum TUS'un ertesi gün sabah benim hep yürüdüğüm bir yol vardı. Böyle ormanlık güzel. Oradan müzik takıp yürümüştüm. O kadar mükemmel bir terapi gibiydi ki ya. O, o hissiyatım yoktu yani. Tüylerim diken dikendi. Artık ders çalışmayacağım falan. Sanki boğazında bir zincir var.
Evet. Evet.
Seni gezdiriyorlar TUS sürecinde. Belli bir yere gidebiliyorsun. TUS günü o zincirden kurtuluyorsun vesaire vesaire. Mükemmel hisler bunlar. İnşallah herkese yaşamak nasip olur. Tabii TUS isteyenler için TUS illa çalışılması gereken bir sınav değil.
Tabii ona da ben
Hedefiniz TUS'tan geçiyorsa biz bunu kastediyoruz. Yoksa TUS başarı anlamına gelmiyor. Evet arkadaşlar, iki mükemmel başarılı insan, iki meslektaşım. Kendileriyle çalıştığım için gurur duyuyorum ben de. TUS için yine benzer videolar çekeriz kendileriyle. Şimdi sıcağı sıcağına yakalamışken genel bir konuştuk. Daha ayrıntıları, nasıl çalıştıklarını, neler yaptıklarını, TUS mentalitesini, soru çözüm taktiklerini vesaire vesaire hepsini yine ilerleyen videolarda konuşuruz, konuşacağız. Dediğim gibi gördüğünüz adamlar yoldan geçerken TUS'a giriyorlar ve derece oluyorlar. Demek ki TUS bir defa çözüldükten sonra aslında belli bir mekanizması olan, belli bir düşünme tarzı olan bir sınav. Gözünüzde büyütmeyin. İkisi de çok değişik çalışmış, geç başlayanlar olmuş, tekrarlar düşük olanlar olmuş, az soru çözenler olmuş ama ortak noktaları çok çalışmaları, istikrarlı olmaları, azimli olmaları, pes etmemeleri, ortak noktaları bunlar ve kendi nasıl öğrendiğini bulup ona göre çalışmaları. Gördüğünüz gibi sonuç aynı oluyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalı beğenip abone olursanız motivasyonumuz artar ve videoların devamı daha çok gelir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
<laughs>